Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu Merve'nin ikinci vlogu.
Evet arkadaşlar, şimdi ilk dersimize giriyoruz. Dersimizin adı meslek hastalıkları. Görüşürüz.
Dedi.
Paul, Jacques, O, Tam, Am, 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 Paul, Jacques, O, Tam, Am, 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 Paul, Jacques, O, Tam, Am, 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 Paul, Jacques, O, Tam, Am, Am, Am.
KK Merve KVKK'dan Harbi kopmuyor lan, yemin ederim.
Evet arkadaşlar, şimdi yemek yedik. İki öğleden sonraki dersimiz için geldik.
Evet, geldik arkadaşlar. Şimdi çok sevdiğimiz bir hocamızın adını vermeyeceğim ki siz de girer bakarsınız, sonra mailine ulaşırsınız ve şikayet edersiniz.
Paul, Jacques, O, Tam, Am, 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 Paul, Jacques, O, Tam, Am, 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 Paul, Jacques, O, Tam, Am, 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 Paul, Jacques, O, Tam, Am, Am, Am.
Hocam mola verdi.
Evet.
Hocam mola verdi. Kantine gidiyoruz.
Hadi bak. Arkaya şimdi Sofi müzik. Ay Sofi değil, Lofi. Sofi müzik diyorum. Lofi diyeceğim.
Ne ya?
Lofi diyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi okuldan çıktık. Meltem beni eve bırakıyor.
İsterseniz siz de bırakabilirim.
Herkese böyle bir arkadaş lazım arkadaşlar.
Herkese.